Enişte bazen hakikaten ayarın yok senin ya. Ağzının ayarı yok senin.
Oğlum ben sabahtan beri iki tane galetele duruyorum. Benim şekerim düştü. Ben orada adamın şahsına bir şey dedim mi? Demedim.
İdam mangası gibi götürüyorlar bak. Kafamızı sıkmasınlar bunlar.
Ha dur daha dur. Fantazi diyordun ya. Daha dur. Şokomel gelecek daha. Şokomelim nerede diye bağır hadi. <laughs> Hocam ne haber ya?
Gel Şenay kardeş, gel yanıma otur şöyle.
Hayırdır burada siz?
Selamünaleyküm. Şöyle oturayım ben İsmail abi ya.
Allah Allah. Bu nedir ya?
Mukadderat kardeş, fazla da vesvese yapmamak lazım. Nezarethanede biraz hırpaladılar, sonra da buraya getirdiler. Av diyorlar ama hayırlısı.
Ne avı ya?
Ne oluyor lan? Yine böyle köylü gibi şaşırmalar. Tabii gezmezsiniz, okumazsınız, bilmezsiniz. Püh, yazık.
Sizi de mi Boris Mançov kaçırdı?
Sorma Şenay kardeş, bir oyunun içine düştük. İnsan avı diyorlar. Ormana salıp vuracaklarmış bir bir. Ama tabii büyük resme bakmak lazım.
Kısmete bak arkadaş. Sabaha kadar dua ettim, başımıza gelene bak. Artık ne günah işlediysek.
Ya bu kadercilik nereden çıktı? Şu anda bizim ortalığı ayağa kaldırmamız lazım. Elçiliği aramamız lazım.
Ulan geri zekalı gibi konuşma. Üstümüzdeki her şeyi almadılar mı? Neyle arayacağız?
Kardeş, bana sormadıkları için vermedim. Bende bir telefon var. İşimize yarar mı?
Ben hemen arıyorum Elçiliği enişte.
Ara. Sen ne bakıyorsun lan bana dik dik?
Sen ne iş yapıyorsun lan?
CFO'yum ben.
E senin gibi üç harflerin işi işte bu. Zenginlerin oyuncağı olduk burada.
Vize işlemleri için bire basın, pasaport işlemleri için ikiye basın diyor. Adam kaçırma yok burada enişte.
Ben bir evi arayabilir miyim kardeş?
Buyur abi.
Alo. Naime. İsmail ben, İsmail. Ben Sofya'dayım. Bir insan avı kaçırma olayına girdik. Bir öldürme vurulma olayı olursa bir şehadet şerbetini içme durumu olabilir. Dönemeyebilirim. Onu bir haber vereyim dedim. Kendinize iyi bakın.
Ver şunu, ver. Allah kahretsin. Nelerle uğraşıyorum. Alo. Merve Tayanç ben. Bizden kim var Sofya Elçilik'te? Güzel. Beni aratsana şu numaradan. Hadi.
Ya hakikaten ben delilerin arasına düştüm ha. Hakikaten delilerin arasına düştüm. Hakikaten. Bu nedir ya? Durdu mu? Yani.
Yavaş yavaş.
Selam büyükler, merhaba çocuklar. Bu akşam size yeni bir öyküm var. Dilim sürçerse kusura bakmayın. Bir fincan.